Ben Mahmut Gültekin, Diyarbakırlıyım. Resim öğretmeniyim. Bir de bir sanat merkezinde resim dersleri veriyorum. Özel ya da grupla. Kültür için alanla da o sanat merkezi sayesinde tanıştım. Kültür sanat alanında çalışmalar derken aklıma böyle daha çok çocuklarla yaptığım işte etkinlikler geliyor. Okulda işte ya da sokakta ya da sanat merkezinde ders alan çocuklarla böyle daha çok böyle alt metnine kültürel mirası hatırlatmak şeyleri, kodları sakladığım böyle etkinlikler üzerinden tanımlıyorum ben böyle kültürel etkinlikleri. Metal Kolektif adına başvurduğumuz bir projeydi. Kadınların ifade alanı, sanatla ifade alanı bulmaları için yaptığımız bir çalışmaydı. Kültür için Alan desteğiyle daha çok kadına ulaşıp sosyal medyada daha görünür olmayı amaçlamıştık. Ve bununla da 6 tane farklı atölye kurduk. Seramik, heykel, resim, polyester, çağdaş sanat, teori atölyesi gibi. Dışarıdan hocalar geldi. Güzel bir süreç geçirdik. Kültür, fiziksel ihtiyaçlarımızdan, yani mesela karnımızı doyurup hayatımızı idame ettirmek için yaptıklarımızın dışında bizi böyle duygusal olarak hislerimizi tatmin eden etkinliklerimiz. Bu toplumsal olarak yaptığımızda bir sosyal kültüre dönüşüyor. İşte kişisel olarak yaptığımızda sanata dönüşüyor bence. O yüzden hani sanatla çok ayrıştıramıyorum kültürü. Yani toplumsal olarak bir kimlik oluşturuyor bizde.